Sertifikayla ev böyle alınacakmış. Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum, gayrimenkul sertifikası biriktirerek ev sahibi olma imkanı sağlanan projeyi anlatmış vaziyette. <clears throat> Gayrimenkul sertifikası bir evin küçük bir hissesi olacak. Sertifikalar Borsa İstanbul'da işlem görecek. İsteyen sertifika biriktirip ev sahibi olacak. İsteyen yatırımcı olarak değer artışına pay alacak. Birikimler her an nakde çevrilebilecek. İki ya da daha fazla kişi sertifikaları birleştirip aynı konuta ortak olabilecek. Yani artık böyle az param var, konut alamıyorum diyorsunuz ya, sertifika toplayacaksınız. Kaç param var? yüz bin lira. yüz bin liralık konut sertifikası alacaksınız. elli bin lira var, bir daha alacaksın. üç yüz bin lira var, bir daha alacaksın. Sonra bakacaksın elinde birkaç milyon olmuş. Ama bu arada o param pul olmuyor. O borsada orada olabilecek artışlardan da istifade ederek pay alabileceksiniz. İstediğiniz zaman nakde çevirebileceksiniz. İstediğiniz zaman gidip konut satın alabileceksiniz elinizdeki sertifikalar nakdi olarak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, TOKİ ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'yla hayata geçirecek gayrimenkul sertifikası projesini anlattı. Bu yeni finansman modeliyle vatandaşlarımızın küçük birikimlerle gayrimenkul sahibi olabilmesi ve konut piyasasındaki fiyat artışlarının önüne geçilmesi hedefleniyor dedi. Yıl sonuna kadar yeni bir sosyal konut projesi de başlatacaklarını açıklayan Bakan Murat Kurum, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi Cumhurbaşkanımızın yıl, yıl sonuna kadar milletimizle paylaşacak. seksen bir ilde konut ve kira fiyatlarının düşeceğini göreceğiz dedi. Murat Bakan bu şekilde söyledi. Tabii ki Türkiye'nin birden barınma sorununu, konut sorununu bir an evvel birkaç yılda bitirmeniz mümkün değil ama büyük bir ölçüde çalışmalar yapılabilir. Ben çağrıda bulundum. Buradan M K T V ve Kanal İzmir T V ekranlarından tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyorum bunu. Diyorum ki Türkiye'de barınma sorunu isterse hükümet altı ayda bitirir. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış bin lira kira ödemeye gerek yok. Hükümet isterse altı ayda barınma sorununu bitirir. Konut sorununu bitirir demiyorum. Barınma sorununu bitirir. Nasıl bitecek? Bulamazsanız gelin bana sorun, ben size söyleyeyim. Beni konut bakanı yapın. Ben size altı ayda Türkiye'nin barınma sorununu çözüvereyim. Açık ve net. Yani burada şimdi biraz tabii otuz altı yıldır sektördeyiz. İnsanların ne şekilde barınma sorunu çözmeye çalıştığı çok iyi görenlerden birisiyiz. Bunun çözünürlüğü ve formülleri yok mudur? Vardır. İsterse bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı, aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı, Orman Bakanlığı, bütün bunlar ve organizeyle ortak bir şeyle bir üst çatı altında barınma sorununu çözebilirler. Açık ve net.